Kronotipler genellikle dört temel arketiple ifade edilir. Bu arketipler yalnızca bilimsel bir sınıflandırma değil, aynı zamanda sembolik anlamlar da taşır. Her biri, içsel bir ruhsal karakteri temsil eder. Şimdi bu arketipleri yakından inceleyelim ve hangisinin senin ruhuna en çok benzediğini birlikte keşfedelim. Siz de kendi kronotipinizi öğrendikten sonra, hangi hayvan ruhuna sahip olduğunuzu yorumlarda bizimle paylaşın. Hep birlikte yorumlayalım. İlk kronotipimiz aslanlar. Güneşin ilk ışıklarıyla birlikte uyanan bu ruhlar, sabahın sessizliğinde ilahi bir güçle can bulurlar. Daha herkes uykudayken onlar zihinsel olarak berrak, duygusal olarak huzurlu ve fiziksel olarak enerjiktir. Aslan kronotipine sahip insanlar günün erken saatlerinde en verimli hallerini yaşarlar. Sabah 6-8 aralığında uyanıp günün ilk Birkaç saatinde önemli işleri tamamlamayı severler.